Aşkım, benim için hoş geldin, safa geldin.
Hoş buldum.
Uykundan kalkmışsın aşkım.
Olsun. Bugün hamur yoğurmaya geldim buraya. Hamur erken yoğrulacak, dinlenecek.
Evet, Allah bin kere razı olsun bir tanem.
Senden de Allah razı olsun.
Ellerin çok güzel yakışıyor. Ben Şükriye Üncü hiçbir şey bilmiyorum. Anca hazıra konuyorum.
Olsun, biz de yaparız, sen de yersin.
Ay sağ ol aşkım. Allah razı olsun. Öpüyorum seni.
Ben de seni çok seviyorum. Onun için geldim, yapıyorum sana.
Allah bin kere razı olsun. Ellerin dert görmesin. Kurban olduğum Allah'ım sana istediğin ne muradın varsa versin.
Amin. Hepimizin muradını gerçekleştirsin inşallah.
Evet. Çok hamaratsın, çok hamaratsın, beceriklisin. Maşallah. İçli köfteler yaptın, makarnalarımızı kesiyorsun. Ondan sonra ama tarhanamızı yapıyorsun. Ne mutlu. Seninki gibi güzel dostum olduğu için sizleri hep seviyorum.
Ben de sizi, ben de seni tanıdığım için çok mutluyum.
Evet aşkım benim, canım benim. Güler yüz, tatlı dil.
Aynen öyle.
Evet, evet. Allah'ım sana çok sağlıklı ömür versin.
Amin cümlemize.
Çoluğunla çocuğunla. Allah'ım hayırlı gelinlerden versin sana.
Amin. Allah herkesi iyilerine karşılaştırsın.
Evet, sen her şeyin en iyisine layıksın. Canımın içi benim. Görsünler, bak görsünler seni, görsünler. Tatlı dilini, güler yüzünü görsünler. Tatlı dil, güler yüz.
Afiyetle yiyin. Yedikçe beni hatırlayın.
Sağ ol aşkım. Senin şu güler yüzün bana dünyaları veriyor. Sana baktıkça sanki böyle her şeyim içimden mutluluk geliyor. Senin tatlı dilinle, güler yüzünle bir tanem.
Aynen, senin de güler yüzün, tatlı dilin bana mutluluk veriyor.
Evet aşkım, canım benim. Bugün günlerden güzel bir gün, pazar günü. Ondan sonra ama hatırası kalsın. Günlerin en güzel günler bu günlerimiz olsun. Rabbim bizim. Günlerden pazar. Sabahı saat 9.30. 7.30'da geldin. Ellerine sağlık. Hamurumu hemen yoğurdun. Pazılarımı yaptın.
Bu anıyı da çarşamba, pardon özür dilerim, konuşmamı da beceremedim, yapamadım. Pazar gününün saati ondan sonra ama 9.30 günü 28'i. Aha kapı çaldı. Şimdi kapıya gidiyorum. Gününü tamamlayamadım. Şimdi gelince gününü tamamlayacağım.
Ömer'dir.
Ömer mi? İnşallah Ömer değildir. Şimdi gelirse bizi mahvedecek. Hele kapıya doğru gidiyorum. Bakayım kim? Ömer'miş. Geldi yine Ömer. Baksana.
Yemek hazır.
Tamam. Anneannen geliyor. Gel. Canavar oğlan gel. Bugün bizi rahat koy, tamam mı? Sesin hiç çıkmasın. Aha geldi torunun.
Anneanne.
Anneanne.
Yemek hazırmış.
Tamam oğlum, geliyor. Benim de hamurum az kaldı.
Aa, bitti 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 bak.
Geliyor.
Bak bak bak. Hamurumuza bak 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 bak. Ellerine sağlık. Ha torun, bu da torunu torunu. Kalkmış yataktan atletle fırlamış gelmiş. Ne yapalım? Bu kadar.